Gece gündüz kaynamak, ırmak gibi çağlamak, deryalara karışmak, aşksız olmaz be canım. Deryalara karışmak, aşksız olmaz be canım. Hızır ile hep gezmek, abu hayatı içmek, ölümsüzlüğe ermek, aşksız olmaz be canım. Ölümsüzlüğe ermek, aşksız olmaz be canım. Gayriyetten kurtulmak, canan ile buluşmak, Muhammed'e kavuşmak, aşksız olmaz be canım. Muhammed'e kavuşmak, aşksız olmaz be canım. Aklın ardına geçmek, hakla muhabbet etmek, Miraç zevkine ermek, aşksız olmaz be canım. Miraç zevkine ermek, aşksız olmaz be canım. Heva hevesten geçmek, dost mahremine girmek, Cemalullah'ı görmek, aşksız olmaz be canım. Cemalullah'ı görmek, aşksız olmaz be canım. Hak'tan Kur'an'ı almak, daim Allah'ı duymak, her gün ilahi yazmak, aşksız olmaz be canım. Her gün ilahi yazmak, aşksız olmaz be canım.
Erdinç hakkı tanımak, söyleneni anlamak. Zevkullahı yaşamak, aşksız olmaz be canım. Zevkullahı yaşamak, aşksız olmaz be canım. Erdinç hakkı tanımak, söyleneni anlamak. Zevkullahı yaşamak, aşksız olmaz be canım. Zevkullahı yaşamak, aşksız olmaz be canım. Hu.